Bey. Evet, GYODER Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Kalyoncu Bloomberg HT'nin sorularını yanıtladı. Bu haberle devam edelim.
2022-2021'e göre konut satışlarında binde 4'lük bir küçülmeyle kapanmış oldu. Hemen hemen aslında 2021'deki performansını korudu diyebiliriz. Bizim 2023 için beklentimiz ise 2022'yi de 2021'i de geride bırakan bir konut satışı rakamı bekliyoruz. Düşüncemiz o ki 1 milyon 500'ün üzerine geçeriz 2023'te.
Özellikle hükümetin son dönemde açıkladığı kampanya sektörü nasıl etkileyecek?
Bu kampanya toplumda konuta erişim noktasında en büyük sıkıntıyı yaşayan kesime yönelik yapıldığı için büyük markalı konut projeleri üreten firmalar yerine küçük ve orta ölçekli gayrimenkul ve konut geliştirici firmalara katkı sağladı. Bu noktada topluma daha homojen yayılan, birçok yerde aslında bunun imkan sağlayan bir yardımcı unsur olduğu bir program ortaya kondu. Bir kez bir belirsizlik ortamı ortadan kalkmış oldu. Ve birçok kişi tabii ki bu sayede ev sahibi olacak. Fakat bizim bu noktada fonlama daha yenilikçi ürünlerle çözmemiz gerekiyor. Çünkü gayrimenkul sektörü özellikle banka finansmanı noktasında hala sıkıntı yaşıyor. Biz de sermaye piyasalarını burada çok önemsiyoruz. İşte 140'a yaklaşmış gayrimenkul yatırım fonu sayımız var. 2023 senesi bizim için gayrimenkul sertifikasına çok odaklanacağımız bir sene. Buradaki mevzuatı geliştirdiğimiz, daha işler hale getirdiğimiz bir yıl olmasını hedefliyoruz. Kendi kaynağını kendi yaratan bir sektör olmaya zorladı bu bizi. Burada da en büyük yardımcımız tabii ki sermaye piyasaları. İnsanların yatırım odaklı olduğu, parasını bir yere park etmek istediği bir dönemde gayrimenkul tabii ki çok pahalılaştı. O yüzden biz gayrimenkulle dayalı yatırım araçlarını çeşitlendirmek ve yatırım yapma arzusu olan, güvenli yatırım aracı arayan insanlara bunu sunmak istiyoruz.
Mehmet Bey, siz GYODER olarak bu sene neler yapacaksınız?
Bizim yaptığımız projelerimizi şekillendiren 4T vizyonumuz var. Tasarım, teknoloji, tabiat ve toplum. Bu sene City Lab Türkiye ismini verdiğimiz şehircilik stratejileri çalışmaları yapacağımız merkezimizi kuracağız inşallah. PropTech Hub ismini verdiğimiz Türkiye'de yapı endüstrisinde ilk teknoloji kümelenmesini hayata geçiriyor olacağız. GYODER'in 18. Gayrimenkul Zirvesi olacak. MIPIM'de yine İstanbul'u, Türkiye'yi temsil edeceğiz. Uluslararası yatırımcı kahvaltımızı orada yapacağız. Anadolu Buluşmaları, İktisadi Araştırmalar Vakfı ile birlikte yaptığımız sektördeki tek akademik tez ödülleri yine bu sene tekrarlanacak. Mentorluk programıyla nitelikli iş gücünü sektörümüze kazandırmaya devam ederken bir yandan da iletişim projeleriyle gayrimenkul okuryazarlığını artırıcı programları hayata geçireceğiz.
Mehmet Bey, sektörün en büyük problemlerinden bir tanesi de çimento fiyatlarındaki aşırı oynaklık. Dolayısıyla GYODER olarak sizin bu konuya bakış açınız nasıl?
Burada şimdi her şeyin hesaplanabilir olduğu bir dönemdeyiz. Elektrik maliyeti belli, diğer maliyetler belli. Yani biz bu artışların arka taraftaki hesabı tutmadığını düşünüyoruz. O açıdan öyle bir dönemdeyiz ki neredeyse ahşapla yapıları üretmek çimento, demir ve betondaki fiyat artışlarından dolayı başa başa yaklaştı yani. Çok büyük bir %40-50'lik neredeyse bir maliyet farkı vardı. Bu %20'lerin altına inmeye başladı. Şimdi o zaman biz de şuna bakalım. Ahşap endüstrisini güçlendirelim Türkiye'de. Ve zaten ciddi ormanlık alanlarımız var. Bunların iyi planlandığı, sanayisinin geliştiği takdirde bu noktada da biz alternatif yapım yöntemlerini güçlendirmeye çalışacağız.